Evet değerli dostlar, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şu an Muhyi Mübarek Medresesi'nin önündeyiz. E, Muhyi Mübarek Medresesi'nden daha önceler Peygamber Efendimiz'in sakalı şerifi e, muhafaza ediliyordu, ziyaretçilere sunuluyordu. Şu an e, Hazreti Osman Efendimiz'in üzerinde şehit edildiği Kur'an-ı Kerim burada muhafaza ediliyor. Kur'an-ı Kerim Efendimiz'in vefatından sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz döneminde Zeyd bin Sabit başkanlığındaki heyet tarafından ilk nushası e, yazıldı, toplandı. Hazreti Osman döneminde de yine Zeyd bin Sabit radıyallahu anh tarafından e, çoğaltıldı. İslam beldelerine gönderildi. E, ve bir nushası da Hazreti Osman Efendimiz'in yanında kaldı. E, isyancılar tarafından Hazreti Osman Efendimiz şehit edildiğinde o Kur'an-ı Kerim'i okuyordu ve e, onun üzerinde şehit edildi. Kanı da o Kur'an-ı Kerim'in üzerine damladı. O Kur'an-ı Kerim e, burada sergileniyor. Timur'dan önce buraya getirilmiştir. on dördüncü yüzyılda e, buraya Semerkant'a getirildi. Ardından da buraya getirildi. Burada e, muhafaza ediliyor ve ziyaretçilerine sunulmuş durumda. Değerli dostlar, şu an e, Hazreti Osman Efendimiz'in üzerinde şehit edildiği Kur'an-ı Kerim nüshasının önünde bulunmaktayız. Onun önünde şu bilgiler verilmektedir, yazılıdır. İnne hâzihi mahtuta en-nâdire. Bu nadir, özel baskı, yazılı Kur'an. Li Mushaf Osman radıyallahu anh. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın e, mushafıdır. E, El-mensuha fi karnı sabi' yedinci yüzyılda yazılmıştır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ilk yazımı Hazreti Ebubekir döneminde oldu. Hazreti Osman Efendimiz döneminde de bu e, nushadan yine Zeyd bin Sabit tarafından Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı e, ve İslam ülkelerine dağıtıldı. Kad eta biha ila Semerkant fi karnı rabi' aşara. on dördüncü yüzyılda Semerkant'a bu nusha getirilmiştir e, diyor. E, Timur e, kablen şey aşar min kabl Emir Timur. Emir Timur'dan önce buraya getirilmiş e, ve burada şu an e, sergilenmektedir.
Şimdi onu bana.